Hem mutsuz, hem huzursuz hem de keyifsiz Beşiktaş, bu akşam Antalyaspor'a konuk olacak. Maç öncesinde Sergen Yalçın'ın işini daha da zora sokacak eksikler dikkat çekiyor. Çünkü Antalya deplasmanında kendisi bile yok. Fenerbahçe derbisinde olduğu gibi takımın başında Murat Kaytaz olacak. Orkun Kökçü ve Emirhan Topçu cezalı, Rafa Silva ise sakat olduğu gerekçesiyle Antalya deplasmanına götürülmedi. Bu da Sergen Yalçın'ı zorlu deplasmanda ağır bir rotasyona zorluyor. Pek çok soru işaretini de beraberinde getiriyor. Stoper ikilisi ne olacak? Ersin bu kadar kötü oynarken devam mı edilecek? Mert kaleye dönecek mi? Gökhan ve Rıdvan oynayacak mı? Jurasek ya da Taylan'a sıra gelecek mi? Emirhan'ın yokluğunda, Gabriel Paulista'nın annesi hasta olduğu için tüm haftayı Brezilya'da geçirdiği ortamda stoper ikilisinde kimler oynayacak? Formasını Paulista'ya kaptıran Djaló ile unutulan Uduokhai'ye mi güvenecek? Diego Jota diye bir oyuncu vardı, Orkun'un yerine Salih mi oynayacak? Yoksa tamamen unutulan Kayra ile Demir Ege'nin şansı var mı? Rafa Silva yok. Zaten Sergen Yalçın yeterli bulmuyordu. Forvet arkasında kim oynayacak? El Bilal son maçta santrfor oynadı. İyi de oynadı. Rafa'nın yerine geçme ihtimal var mı? Yoksa en önde devam mı? Tammy Abraham artık yedekte mi devam edecek? Cengiz ve Cerny kanatlarda mı olacak? Rashica kendine yer bulabilecek mi? Premier Lig'den gelen Jota Silva'ya ne oldu? Devrim Şahin neden ortadan kayboldu? Beşiktaş'ın muhtemel 11 I, Ersin Rıdvan, Djaló, Uduokhai, Gökhan Salih, Ndidi Cerny, Cengiz, Rashica Toure. Bulut yine beşli defans yapabilir. Geçen hafta Eyüpspor'u İstanbul'da 1-0 yenerek Erol Bulut'la ilk 3 puanını alan Antalyaspor için Beşiktaş maçı rotasını yukarı doğru çevirmek için bir fırsat. Kaleci Cuesta ve Erdoğan'ın sakatlıkları dikkat çekiyor. Bulut'un muhtemel 11 i'de şu şekilde şekillenecek gibi duruyor: Abdullah Bünyamin, Giannetti, Sizi, Dazikia, Samet Abdülkadir, Sarik, Safuri Boli, Van de Streek.